Yola kod 3'e geç. Var mı bir durum?
Olumsuz.
Kalkanı bekle, kalkanı bekle. Araçta sabit.
Geldiğimiz yerden bir konvoy geliyor. Hepsi yeşil arabalar.
Şefim araç binelim mi?
Şefim, hangarın orada.
Çalılara pusun.
Araçlar görünüyor.
Bir ekip acaba gidiyormuş gibi mi yapsa? Siz de çalılarda pusun.
Bölge temiz. Araç bin.
Takip edecek mi şefim?
Araç bin, bölge temiz. Konvoy halinde kasabaya doğru mu yöneldi? Kişileri şu an
Anlaşılmadı son anonsunuz şefim.
Bilge. Efendim? Hangi araçtasın?
Ya eline pistol al, pistol al biniyorsun.
Pardon, yanlışlıkla oldu komutanım.
Eline bir şey olmadı ya.
Yok yok.
User joined your channel.
El kasım şey oldu. O yüzden.
Tamam yani cam kırıldı ya, elin falan zarar vermedi.
Komutanım o yeşil arabayla oradan sıkıntı yok mu diye ben böyle geliyorum.
Yok yok, hiçbir şeyim yok.
Dönüş mü sağlıyor?
Olumlu departmana. Sağda bir motor topluluğu vardı, gördünüz mü? Konvoy geri dön. Geri dön. U at. Devam et. Solda bir yer var. Motor topluluğu. Dümdüz devam et. Olumsuz dümdüz.
Gördün mü topluluğu?
Şefim burası onların barı zaten.
Anlaşıldı. Bir saniye bekleyin. Araçları sağa çekin. İçeri giriş sağlamaz.
User left your channel.
Sağa çekin.
Sen gelen buraya bir şeyler içene.
Konuşmayın kişilerle. Bir dakika bekleyin.
İnelim mi komutanım?
Olumsuz.
Tamamdır.
Şefim,
Dinliyorum şefim, buyurun.
burası nedir?
Şefim ben de bilmiyorum, arkadaşlar durdu.
Burası bu arkadaşların barıymış şefim.
Yok, ben durdurdum da çok yakın değil mi ya? Aşırı yakın.
Bence de.
User left your channel.
Benim bildiğim kadarıyla burası resmi olarak işleyen bir bar. Başka bir şey değil şefim. Onlara ait ama.
Ama çok yakın değil mi ya?
Ha. Şahıslar kim?
<laughs> Hiçbir bilgimiz yok.
Motorcular. Ben daha önce davet ettiler buraya beni.
Angels'la falan ilgisi yok değil mi?
Mekaniklerine. Sanırım Angels'ın barı burası. Angels'ın ya da Sons of Anarchy'nin olması lazım.
Aa, şu dört kişi beni görmeye gelmişti. Onlar bu galiba.
Ha ha.
Ha tamam.
Bara gelin falan dedi ya, burası işte orası.
Tamam tamam. Şimdi hatırladım.
Çok yakınlar.
Kesinlikle evet.
Bir de şefim siz son bölgeye girdiğinizde arkamızdan yeşil bir konvoy geldi. Görmüşsünüzdür belki.
Evet gördüm. Bizim tam tersi yönümüze yöneldiler. Geldiğimiz yöne doğru yöneldiler.
Hı hı. Belki de oraya girecekler de gördüler, girmediler yani.
Oradan çok mantıklı. Öyle yapacaklardı.
Hı hı.
Yani şimdi bekleyelim desek bekleyemeyiz.
Yani pusu olur o yani, bilmiyorum.
Bir de çevreyi mutlaka kontrol ederler, o sıkıntılı olur.
Evet. Tabii. Ben size zaten bugün bir durum hakkında görüşeceğim.
User left your channel.
Ben sadece şu topluluğu merak ettim. Ne topluluğu diye biliyor musunuz?
Sons of Anarchy'nin burası yani.
Biliyoruz.
Peki diyalogumuz var mı bunlarla?
Tam anlamıyla yok. Çok özür dilerim. Bir telefona bakmam lazım. Çok özür dilerim şefim.
Bence çok güzel bir güzergah ya.
User joined your channel.
Evet şefim, çok güzel.
Nasıldı Yasin? Heyecan aldın mı?
İyiyim. Ara olarak ilk operasyonumdu. Tam konacaktım da erken geldiler.
Tamam.
<laughs> Bunu da getirdik biz ya.
Geçelim. Geçelim departmana o zaman.
Nasıl isterseniz.
Yani bir elimde şu an şey de var. İllegal satıcı da.
User left your channel.
Orası yani çok imkansız yakalamamız suçüstü.
User disconnected from your channel.
İmkanı bile yok. Yani buralar daha çok istiyorsanız yine bir gidelim de imkan vermiyorum orada yakalamaya dair.
User disconnected from your channel.
Yani aslında şu az önce gittiğimiz yer var ya, oradan bir daha geçsek, onlar varsa bir olay mı çıkarsak orada? Çünkü onlar hak ediyor bir tık. Orada olay çıkmasın aslında.
Şeye mi gidelim diyorsunuz? İlk gittiğimiz laba mı?
Az önce en son attığınız baskın var ya.
Tam şu işte tam karşımız saat şey yönü, 10 yönü.
Ha, aynen aynen. Buraya en yakın olan. Aynen.
Tam burada mı bekleyelim, orada mı kalalım?
Yani oraya geçerken bir daha bakalım bence. Eğer yeşiller oradaysa yine girersiniz siz.
Okey tamam. Bekleyin siz burada.
Tamam.
Hareket etmeyin. Raptorlar sabit.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Şef bir şey dedi mi?
Yok pek bir şey demedi. Şu en sonki girdiğimiz yere bir daha gireceğiz sanırım.
Bir de ben tebrik ettim.
Siz hareket etmeyin.
Ne usta?
Çok iyiymişim.
Yeşiller geldi.
Nereye geldi?
Arkanızda bir sürü bir sürü.
Anlaşıldı.
Adamlar çıktı.
Şefim dikkatli olun, sizi takip ediyorlar.
User joined your channel. User joined your channel.
Şefim çıkış sağlayalım mı?
Bir saniye bekleyin.
Geliyorlar şefim.
Piste bu arkadaşlar.
User joined your channel.
Ağır kaza, şatmayın, şatmayın, şatmayın.
User joined your channel.
Şatmayın, şat. Şatmayın, şatmayın, şatmayın. Destek bile.
İntikal ettik şefim, oradayız. Şefim ateş et. Onun lastikleri nasıl patlamıyor?
User disconnected from your channel.
Şefim iyi misiniz?
Olumsuz şef, yaralı.
Şefi hastaneye yetiştirebilirim.
Bir saniye. Şefi aldınız mı?
Şefi alabilirim.
Çevre güvenliği. Şefi alana kadar çevre güvenliği.
Akbaba komutanım.
Dinlemede şef nerede?
Komutanım araçtan bir kişi eksik. Partner herhalde.
Şef nerede? Buldunuz mu şefi?
Şef arabada.
Halen uzak durabiliriz. Halen biraz geride duralım lütfen.
Şefi vurmuşlar.
Başka kimse yoksa şefi, önceliğimiz şefin sağlığı arkadaşlar.
Şefi alıyorum arkadaşlar.
Önceliğimiz şefin sağlığı arkadaşlar.
Panter sürücü koltuğunda.
Panter yok.
Panter.
Sürücü koltuğunda. Sürücü koltuğunda.
Panter neredesin?
Partner yok.
Sürücü koltuğunda.
Tamam burada.
Şefi alabilirim arkadaşlar tekrar.
Arabanın altında bir kişi var sanki.
Uzaklaşın bir, uzaklaşın bir.
Olumsuz.
Uzaklaş bir.
Komutanım başka yaralı yok.
Panter'i alacağım, dur.
Araçlar tekrar geliyor.
Atış izni.
Verildi, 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 verildi.
Olumlu, olumlu. Ceylan? Ceylan sen misin? Ceylan değil. Şey neydi bunun adı? Lakabı ne?
Panter, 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 panter.
Panter de yaralı. Tamam, biri panteri biri şefi alsın. Bu aracın çekim işlemini yap.
Bir araç daha geliyor yavaşça.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
User disconnected from your channel.
Atla aracı.
Komutan vuruldu komutan.
Atla. Atla aracı, al şey. Pantera.
Arkadaşını da al, arkadaşını da al, atla.
Gitmeyin, safe bölgeye geri gelin.
Araca bin. Bin araca.
Bölgeye geri gelin.
Komutan vuruldu.
Dur şöyle.
Bölgeye geri gelin, bölgeye geri gelin.
User joined your
Açılma! Araçların olduğu yere geri çekil. Şefi al, şefi al. Biniş, araçlara biniş sağlıyoruz. Panteri de aldım ben. Anlaşıldı mı? Şefi alın. Bu aracı da çekin.
User joined your channel.
Anlaşıldı mı? Bu aracı çekin.
Kadın memur nerede?
Ben de bizim araçta. Ceylan, Panter sende değil mi?
Olumlu bende.
Araçta kal sen.
Geri geliyorlar.
Çekme konusunda sıkıntımız var. Kullanamaz mıyız?
Geri geliyorlar. Karşıdaki binaların
Lastiği kötü. Bir saniye, ben ilgilenirim.
Aa.
Ben ilgilenirim. Siz koruyun beni.
Çekilmiyor, öyle bir şey yok.
Beni koruyun. Yok, lastiğini tamir edeceğim.
Tamam, okey.
Kayalıklara giden geri gel, gitme.
User in your channel timed out.
Arkadaşlar geri dönsenize.
Araçlar halen orada. Yakınlar. Tekrar geldi.
User joined your channel.
Arkadan geliyorlar.
Araçlara binin, araçlara binin.
Siper alın, siper. Aracı tamir ediyorum, siper alın.
Arkadan geliyorlarmış. Arkadan gelen varmış. Arkadan gelen varmış.
Olası bir durumda ateş izni istiyorum. Yaklaşmalar durumunda.
Arkadan gelen.
Geliyorlar.
Geldiler.
Olumlu olumlu ateş.
Tekerlere önem gösterin.
Ateş altındayım.
Siper alın, siper alın.
Bir düştü.
Bizden de yaralılar oluyor. Siper alın.
Geri çekilin artık.
Arkadaşlar taramayın tek tek.
Şefim iki taraflı var, iki taraflı. Herkes yaralıları alsın, geri çekiliyoruz. Araçlara bineceğiz.
İnmişler. Tamam, aracın teki inmiş, arkalarındaymış.
Anlaşıldı mı?
Arkamızda aracın tekinden inmişler. Belirtin lütfen telsizden.
Araçlara binin, bölgeyi boşaltmamız lazım acil.
Arkadaşlar 3'ten geriye sayıyorum. Herkes kendi aracına binecek. Arka taraftan çekeceğiz. Bir araç var, onu da tarayarak geçebiliriz.
Araçtan inmişler, lütfen belirtin.
Jaguar hızlı gel araca.
3, 2, 1. Bin araca. Bin, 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 bin. Siz de binin.
Yaralımız var, yaralımız var.
Yaralıyı al, çabuk bin.
User left your channel.
Kayanın arkasındaki kişiyi düşürdüm. Bir kişi daha var.
User joined your channel.
Bir kişi daha var. Acil destek.
Araca binelim, araca binelim.
Geri çekilmeyin, düştüler.
Yaralımız var, anlatamıyorum. Araca binin.
Bir tane yaralımız var.
Hala binmeyen araca kim var arkadaşlar?
Atlayın
Şoförümü bekliyorum şu an. Hangisi? Jaguar hangi araç?
Bin o araca da, o araca da bin. Araç binene kadar adamlar geldi.
Gel.
Çık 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 çık.
Yasin, aracın direksiyona geçebilecek mi? Yasin geç ve peşimizden çık. Çıkmak üzereyiz çabuk.
Aracına bin artık.
Artık aracına binen. Bin şu araca. Bin şu araca.
Ateş etme, araca bin, araca bin. Ateş etme.
Kimsin sen? Kimsin sen? Beni bırak.
Komutanım sen ateş ettin diye indim ya.
Beni bırak. Beni bırak.
Tamam, sakinleşin, uzaklaştırırlar. Uzaklaştılar, sakinleyin.
Ya beni bırak şurada.
Yaralı bıraktınız, tekrar diyorum.
Beni bırakır mısın?
Ya bende değilsiniz zaten.
Yerde bir yaralı var, onu alın gidelim. Sakinleşin arkadaşlar, sakinleşin.
Kucağındayım şu anda. Bırak beni.
Komutanım kucağımda başkası var. Nasıl siz kucağımda olabilirsiniz?
Benim kucağımdaki.
Çıldırtıyor ya beni.
Benim komutanım.
Uf.
Sakin ol komutanım.
Ya alıyor beni kucağına ya.
Sakin olun komutanım. Sakin olun komutanım.
Benim lastiğim patladı şimdi de.
Departmana kadar idare eder misin?
Tek lastik 4x4 idare eder ama yolları mahvedecek.
İdare edebiliriz inşallah.
Arkadaşlar sakin sakin. Tekrar gelme ihtimalleri var. Arayı fazla açmayın. Öndeki Raptor'u bir sakin yürü.
Dilerseniz öncelikle direkt hastaneye intikal edelim yaralılar için.
Arkadaşlar acilen hastaneye gitmemiz lazım. Yaralılar var. Sakin falan demeyin.
Oğlum öyle olacak olsun zaten.
Buyurun telsizden bildirirsiniz siz.
Tekrardan gelirseler ama 10 yaralımız olacak biliyorsunuz değil mi komutanım?
Arkadaşlar hastaneye intikal ediyoruz. Anlaşıldı mı? Hastane güvenliği istiyorum.